Garry Kasparov, henüz yirmi iki yaşındayken kazandığı Dünya Satranç Şampiyonu unvanını on beş yıl boyunca koruyan Rus satranççı. Kasparov, dünyanın en zeki on insanı listesinde yüz doksanlık I Q değeriyle yedinci sırada yer alıyor. bin dokuz yüz altmış üç yılında Bakü'de doğan Kasparov, on üç yaşındayken Sovyet Gençler Şampiyonası'nda birinci oluyor. Hayatının dönüm noktası ise bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaki Sokolski Memorial turnuvası. Gerekli şartları sağlamadığı halde turnuvaya katılabilen ve bu yarışmada en yüksek puanı toplayan Kasparov, hayatımı bir satranç oyuncusu olarak sürdürmeye o gün karar verdim diyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında henüz yirmi yaşındayken aldığı Büyük Usta unvanıyla birlikte Karpov'la oynamaya hak kazanıyor. Tarihin en unutulmaz satranç düellolarından biri olarak kabul edilen Karpov-Kasparov bin dokuz yüz seksen dört karşılaşması. Herkesin tahmin edildiğinden de kısa sürecek dediği karşılaşma hiç de beklendiği gibi olmuyor. Karpov'un oyunlar esnasında on kilo kaybetmesi ve sağlık durumunun kötüye gitmesi nedeniyle Dünya Satranç Federasyonu oyunu sona erdiriyor. Kasparov, Dünya Satranç Şampiyonu unvanına bir yıl sonra Karpov'a karşı aldığı on üç on birlik galibiyetle sahip oluyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında Kasparov'u yeneceği iddiasıyla Deep Blue isimli bilgisayar üretiliyor ve bir karşılaşma organize ediliyor. Kasparov bu karşılaşmayı dört iki kazanıyor. Bir yıl sonra bu kez Deeper Blue isimli yeni bir bilgisayarla Kasparov'un karşısına çıkılıyor. üç dakikada altmış milyar hamleyi gözden geçirebilen Deeper Blue, hala şaibelerden kurtulamamış hamleleriyle Kasparov'a karşı üç buçuğa iki buçuk galip geliyor. Kasparov, okumaya daha fazla zaman ayırmam gerekiyor diyerek iki bin beş yılında satranç turnuvalarına veda etmiş olsa da birçok otoritenin gözünde hala dünyanın gelmiş geçmiş en büyük satranç oyuncusu.